Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, ben açıyorum. E,
Ben de varım tabii ki de. Her zamanki gibi.
e, evet arkadaşlar, Ece de var. Şimdi o da söylesin.
Bugünkü konumuz ne? P K X D'de hani petlerimiz var ya bizim, onlarla ilgili büyüteceğiz. Sonra binme şeyleri yapacağız. Her şeyi yapacağız. İstersek Ahsen'le, yani kuzenimle sadık dost takası bile yapabilirim. Yani öyle şeyler.
Evet arkadaşlar, e, duyduk e, Ece Hanım'ı. O yüzden şimdi başlıyoruz. E, iyi izlemeler ve iyi seyirler.
Şimdi biraz susabiliriz. O yüzden hiç kusurumuza bakmayın. Lütfen.
Evet, çünkü e, şimdi oyun falan da oynayacağız neyse.
Ne ısam? Öyle diyecek. Ne ısa? Ne ısa diyeceksin. Ne ısa?
Neyse ne ya?
Öyle. Artık öyle diyoruz biz.
Neyse neyse.
Bir, iki, üç, başla.
Bir iki üç başla cidden. Başlıyoruz.
Şimdi benim ekranımı buraya koyuyoruz. Asya'nın ekranını da buraya koyuyoruz. Yani kuzenimin.
Evet, o şekilde yapacağız. Ee, kendi ekranım bir tarafa, Ece'nin ekranı da bir tarafa. Şimdi susabiliriz çünkü oyun oynayacağız. Siz de o sırada isteyin. Hadi yapalım.
Bu arada benim hesabım çalındığı için ya bu hesabımı kuzenime verdim, yani telefonum. O, o yüzden kuzenimin adı maalesef nokta oldu. Eğer o otuz elması alacak ve yapacak, yani ismini değiştirecek. Hep böyle kaymayacak. Aslen bir, iki, üç yapacak. Ama normalde ben bu telefonu ona vermezsem, ay yıkanmışım. Telefonu ona vermezsem o bu telefonla oynamayacak. Aslan bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, şimdi Ece e, oyuna girmiş. E, o yüzden onu bekleyeceğim. Ben de o sırada e, yavaş yavaştan pedlerime yavaş yavaştan bir başlamak istiyorum. E, siz de siz de izlemekte kalın.
Sen başla, beni bekleme.
E, şu anda oyun oynuyor, zaten görüyorsunuzdur ekrandan. Biraz susacağız tabii ki de. İzlemede kalın, bir iki üç.
Başla başla başla. Arkadaşlar benim sözüm başla başla başla. Bu nedir?
Pet Shop'a giriyorum arkadaşlar.
Ben şu anda yarışta sadık dostum için yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar gene karşıma bir robot çıktı. Bu robotlar niye çıkıyor anlamıyorum. Ve ayrıca de şunu söyleyeyim. Sadık dostumuz için e, ben şöyle bir şey planladım arkadaşlar. Kendime birkaç tane sadık dost almayı planlıyorum. Tabi para varsa tabii ki de. Para yoksa zaten nasıl alacağım? Arkadaşlar bir tane sadık dostumuz geliyor. Ee, onu e, siz oradan bakarsınız. Ee, kırk saniye falan kaldı şu an.
Nasıl geliyor?
Şurada var ya Ece.
He, gördüm gördüm.
O şekilde gördüm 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 diyor o da. Neyse şimdi susuyoruz.
Sus.
Başlayalım.
Arkadaşlarımın kafasına etini yedim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar alıyorum. Ee, bin beş yüz T L'ymiş. Alıyorum.
Al.
Aldım.
Bin kere söyleme aynı şeyi.
Ee, Ececiğim susar mısın yani? Şu an bu da benim kanalım sayılır yani. Ben de çekiyorum.
Kanal mı? Ya Ece'nin dünyası var. Sen değil.
Olsun Ece, ben de oynuyorum. Sonuçta benim de kanalım sayılır yani şey olarak. Ben de girmişim.
Yarısı.
Yarısı aynen.
Şimdi ben robota girdim.
Şimdi evet, o şu an robota girmiş. Ben hemen şu sağlık dostu açıyorum.
Acaba ne geliyor?
Açtım. Açtım arkadaşlar.
Ne geliyor? Gözünü kapat.
Gözümü kapattım.
Ben açıyorum. Kapat. Açsan bu kadar değerli mi yani? Aç. Değdi mi bu kadar?
Bence çok değmedi gibi arkadaşlar.
Hiç de değmedi gerçekten.
Ee, bence de.
Değdi de seni şaşırırdım.
Ama şöyle şimdi Türkiye'de enderlik yaygın, kişilik eğlenceli. Ya bu hoşuma gitti şu an. Bunun türleri bu şekilde.
Benim sultan papağanım var. Anladın mı? Şimdi ben bunları yapıp büyüteceğim ve üzerine çıkacağım ve aya gideceğim.
Arkadaşlar şimdi benim annemin telefonunda bende bir sürü var. Ee, ama şu şekilde annemin telefonundan oynayamadığımız için maalesef ki yapamıyoruz. O yüzden özür dilerim. Ama normalde benim bir sürü şeyim var yani. O yüzden takipte kalma. üç tane sadık dost şeyi aldım bak Ece.
Bakayım. Çok güzelmiş. Şunu açsana bir ya.
Bir sürü. Bunun için elmas lazım. kırk iki elmasım var. yirmi dokuzunu vermem lazım.
Yok. Yok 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 yok. yirmi dokuzunu verme ya.
Tamam o zaman.
Niye?
<laughs> Arkadaşlar niye veriyorsun falan diyor. Neyse takipte kalın.
Evet.
Ya biraz susalım çünkü.
Takipte kalmazsanız bir kere daha size video çekersem a.
Neyse arkadaşlar şimdi susuyoruz ve yapıyoruz çünkü sürekli elimize mikro yani şey olarak şey yapmayalım. Şimdi hemen yapalım.
Ne olarak?
Öf boş ver ya. Neyse arkadaşlar geçiyoruz.
Ya dursana abi ya. Allah seni kahretmesin inşallah.
Neyse arkadaşlar ben Pet Shop'dan çıkıyorum. Ece de şu an oyun oynuyor.
Görüyorlar ya sen demene gerek yok.
Ya da bildireyim. Arkadaşlar bu arada pembe takım yüz, maksimum yani maksimumda. Maksimum mavi takım ise yüzde yüz. Maksimum yeşil takım ise yüzde yüz olarak tanımlanmıştır. <laughs>
Ama mavi takım kazandı. Ben size dedim. Siz yok. No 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 dediniz. Ah sana no no no.
Evet arkadaşlar. No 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 de, de, dediniz yani o şekilde.
Demeseydiniz bunlar başınıza gelmişti.
Neyse arkadaşlar son sözümüzü söylüyoruz ve başlıyoruz artık. E, takipte kalın.
Kal.
E, iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Başla. Tamam ya. Allah kahretmesin.
Sus sus tamam hadi.
Ve den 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 den
Arkadaşlar Ece delirdi bu arada. Oradan da ses geliyor.
den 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 den. Oy. Yana böbreğimi atıyor.
Arkadaşlar. Böbrek ne alaka? Yani saçma oldu. Birisi şu an beni kucağına almaya çalışıyor da isim vermiyorum tabii ki de.
No de çabuk no.
No yaptım zaten, hadi sus. Ee, birileri arkadaşlar şimdi bir saniye arkadaşlar.
Bu arada
Şimdi arkadaşlar ee, ben
küçük bir hatırlatma yapalım. Siz isterseniz tabi abone ol, like at, hepsini yap. Yaparsan kırarsın, kraliçesin.
<laughs> neyse arkadaşlar başlıyoruz. Ee, ben üstümü değiştireceğim ya. Üstümü çok beğenemedim. O yüzden şu an bir yere gideceğim.
Şimdi ben pet shop'a gidiyorum.
Ben de eve gidiyorum.
Pet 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 shop.
Biraz susar mısın lütfen? Arkadaşlar bu arada size söylemiyorum. Ece'ye söylüyorum yani. Yani yanlış anlamayın.
Evet, bana söylüyor deli kuzenim.
Bana deli diyemezsin. Arkadaşlar biriliğe ben şu an sadık dost takası yapacağım. Ama dur bir saniye gitti.
Seni annene söyleyeceğim.
Ya ne alakası vardı? Neyse arkadaşlar.
Neyse neyse ya. Ben hep tanımadığım biriyle sadık dost takası yapıyorum.
Ne alaka?
Bu şaka mıdır? Aynı türden o yüksek. Arkadaşlar ya. Ya bu şaka mı? Ben niye sabahtan beri yaptım? Bu şaka mı?
<laughs>
Ben nasıl birleştiremem? Arkadaşım ben de buna üç tane yok mu ya? E bir, iki, üç. Ha bir tanesini yapmamışım. O yüzden ya salak kafam. Böyle bir şey olmaz. Şimdi
Şimdi
benim salak kafam hiçbir şey yapamam.
geçelim arkadaşlar. Mikrofonumuz düştü. Ay olmuyor.
<laughs>
Ne diyorum ben? Ne ağlıyor? Arkadaşlar bir saniye.
Neredesin deli?
Deli deme bana.
Gel derim sana ne?
Şimdi arkadaşlar e, oynamaya geçelim.
Geç.
Sen bir konuşma.
Şimdi arkadaşlar ben eve doğru gideceğim.
Geç.
Eve gideceğim. Ee, oradan üstümü değiştireceğim.
Ne yapalım?
Sus.
Ne yapayım?
Ee, o şekilde bilgilen o, o şekilde bilgilendirme bilgilendirmek vermek istiyorum.
Sana.
Ee, ondan <laughs> sonra ise ondan sonra ise arkadaşlar ee, bir şeyler yapacağım artık.
Aa, aa.
Ece nerede bilmiyorum. Siz görüyorsunuz zaten. Ee, şimdi eve doğru gidiyorum.
Gidiyoruz.
Eve gittim şu an. Evet. Ee, şimdi eve giriyorum ve üstümü değiştiriyorum. Ee, arkadaşlar evim bu şekilde oldu şu an.
Çık ayaklarını.
<laughs> Arkadaşlar evim bunu Ece yapmış, ben yapmadım. Biraz saçma olmuş. Aa, bu arada ay gözüküyor yani. E neyse üstümü değiştireceğim şu an, çok konuşmak istemiyorum.
Bakayım.
Boş yani, şu anlık bir şey yok. Ee, ayağımı kırdın. Ee, şimdi ee, otur otur. Ee, şimdi aa şimdi <laughs> ee, arkadaşlar ne yapacağım?
Konuşamadı.
<laughs> Şimdi üstümü değiştireceğim. Ece'nin üstünden konuşamıyorum. Ee,
<laughs> Deli.
şimdi e, bir sussana.
Niye arkadaşlarla konuşanı belki istemiyorum ben.
Şimdi ya bir sus. Şimdi arkadaşlar ben güzel böyle pembiş pembiş bir şey yapmak istiyorum.
Pembişko.
Pembiş bir kombin. Bir sus sen. Ee, böyle yapacağım şimdi.
Sen, sen sus.
Altıma da güzel bir ayakkabı. Bir sus. Ya pembe ayakkabı. Heh. Şu çantayı da çıkartalım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çantadan. Arkadaşlar ler diye bir şey yok Ada. Ay Ada diyorum. Ay kusura <laughs> Ece. Ee, şimdi ee, ee,
Bu ne? Bu ne ya?
<laughs> neyse arkadaşlar siz beni boş verin şimdi.
Boş ver.
Ee, ben Ece sus. Şimdi
O benim arkadaşlarım, tövbe tövbe sus.
demeyeceğim.
Hı.
Neyse arkadaşlar bu kombinimi yapıyorum. Ee, bir tane de surat seçeceğim. Şu surat.
Seni annene babana söyleyeceğim.
Böyle kıskın bir surat yaptım.
Bana suratsız diyor.
Suratsız mı dedim ben sana? Yalancı.
Sen yalancı. Ben.
Şimdi arkadaşlar kuaföre gidiyoruz. Kuaföre gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam, ne yapalım?
<laughs> Kuaföre gidiyorum. Ee, takipte kalın.
Ne yapalım?
Ece ayağımı kırdın.
Kırarım sana ne?
Şimdi kuaföre gidiyoruz. Kuaföre gidiyoruz.
Tamam.
<laughs> Kuaföre gidiyoruz. Kuaföre gidiyoruz. <laughs>
Ya ne oldu?
Kuaföre gidiyoruz. <laughs>
Ya arkadaşlar valla bu video senin yüzünden izlemeyecekler ha.
Ya ayrıca ama biraz da komik yerleri olsun yani. Gülelim biraz. Yani gülmek de mi suç?
Evet suç. Arkadaşlar gülmeyi sevmiyor değil mi?
<laughs> Yürü git ya. Neyse arkadaşlar şimdi kuaföre gidiyoruz. Bu son söyleyin. Şimdi bir daha söylemeyeceğim.
Artık sen bence bir sus.
<laughs> Kuaföre gittim. <laughs> <laughs> Bir daha söylemeyeceğim dedim ama yine söyledim. Neyse arkadaşlar, takipte kalmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum.
Kalmayacaklar senin yüzünden. Kalmayacaklar.
Şimdi saçma yapacağım.
Ama <laughs> arkadaşlar ya bak gerçek hayatta çok komik.
Kuzenim mal mal hareketler yapıyor.
Sensin o mal mal mal. Bu arada kötü, kötü şeyler diyorsak özür dileriz. Kusura bakmayın ama siz gerçek hayatta söylemeyin çünkü benim deli kuzenim olduğu için lütfen kusura bakmayın.
Ya aynen arkadaşlar, aynen, neyse. Ben şimdi bunlarla Ece'nin yüzünden vakit harcamayacağım. O yüzden saçımı yapacağım.
Saçımı yapmayacağım.
Yapacağım. Ee, şundan mı alsam?
Böyle nasılım?
Güzelsin güzelsin. Ama niye kel yaptın kendine?
<laughs> Kel yapmayı sevdim.
Şimdi arkadaşlar saçımı boyayacağım.
Şimdi dı dı.
<laughs> Saçımı da boyayacağım. Saçımı boyayacağım.
Aa, aa, gözüm çok kötü yandı.
Ne yapayım? <laughs>
Gözüm yandı.
Ne yapayım?
Ne yapayım ben?
Arkadaşlar saçımı da boyattım. Saçımı da yaptırdım.
Ne yapayım? Deli mi ne ya?
<laughs> Arkadaşlar nasıl olmuşum sizce?
Vallahi.
Bana bir bakar mısınız? Ya da dur arkadaşlar, saçımı böyle yapmayacağım. Ece yap yapma bir. Hoşuma gitmedi şu an.
Tamam. Deli mi ne ya? Vallahi.
Şimdi deli değilim ya, hoşlanmıyorum. Hoşlanmadığımı söylüyorum.
Hoş lan. Bana ne yazıyor?
Hoşlanmayacağım. Ya arkadaşlar ya, o bekledim. <laughs> Saç modeli yok şu an. Ee, onu bir bulursam, bulursam.
Asene arkadaşlar. Asene herkes ne olduğunu biliyor değil mi?
Aynen.
Asen D L I.
Ya arkadaşlar, e, E C D L olarak söylüyoruz.
Yani deli.
Neyse.
Bana bak.
Arkadaşlar kombin nasıl olmuş? Evet, bence çok güzel oldu diye ümitliyim. Sizce nasıl? Yorumlara yazın, bekliyorum. Bakacağım hepsinize ve bütün hepinize kalp atacağım. İnanmıyor musunuz? Deneyin de görün.
Şu kombine beğenenler lütfen bir like atsın. Yoksa benim kombinim beğendiyseniz abone olun.
Yok ya, şöyle olsun. Benim kombinimi beğ- beğenenler like atsın. Ece'ninkini beğenenler ise abone olsun. Bakalım hangisi daha daha fazla olacak.
Ben de öyle dedim. Ben de öyle dedim.
<laughs> Tamam ya. Mesela işte ben şu Galaxy eve girmek istiyorum. Bakayım.
İsteme.
Şimdi arkadaşlar giriyoruz Galaxy eve. Bakalım neler varmış. Ben girdim ama çok hatırlamıyorum baştan.
Ya, ya şu kızla resmen takas yapıyorum ya. Bu ne? Arkadaşım git kendi yerine gitsene ya.
Baştan size tekrar gösteriyorum bu evi. Şimdi tekrar gireceğim.
Elendim. Al. Her şey senin yüzünden.
<laughs> Arkadaşlar şu an şimdi tekrar giriyoruz, size göstereceğim.
Salak salak mal. Neyse. Şimdi.
Arkadaşlar neyse. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Şimdi bu şekilde.
Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.